Ondu kitap. Neredesin? Babacığım.
Şşt.
Bak yapıyor, bak baba.
Evet, araba geliyor. Merhaba.
Baba kaçıyor.
Yusuf. Merhaba.
Eyvah.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Yusuf'la yine alışverişteyiz. Bugün bir tane challenge fikri var aklımda. Onunla ilgili alışveriş yapmak istiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Alışverişe başlayalım. Başlayalım mı? Ne dersin? Ha? Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım.
Hadi. 2, 4, Parça.
2, 4 mü deniyordu?
1, 4.
1, 2, 3.
Mama. Ne kadar? Kadar beni.
Ama seni kaldırırsam sen kaçarsın benden. Bak hala yılbaşı ağacı var burada. Onlar kar topunu pamuktan mı yapmışlar? Biz köpükten yapmıştık.
Up, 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 up.
Hadi devam edelim biz. Varmış orada. Nereye? Nereye gidiyoruz?
Topuya diyor, topuya.
Sen nasıl oturuyorsun öyle ya? Çok güzel, bakayım. <laughs> Ha? Hadi gidelim.
Aa, bu ne?
Kalkma, bak burada ne buldum. Aradığımız bir tane dergi vardı. Bak. TRT Çocuk dergisi burada varmış. Alalım mı? İster misin?
Adı için değil de dedim.
İstemiyor musun? Bak. Bunu aramıştık, bulamamıştık, hatırlıyor musun? Bu. İster misin bundan?
Koy onu.
Tamam.
Koy.
Elif nerede?
Orada.
Elif'i de seviyoruz biz, değil mi?
Yeter.
O güzel güzel bize meyveleri, sebzeleri tanıtıyor. İşte burada Elif, bak gördüm. O top sen kadar var. Nasıl taşıyorsun onu?
Sakin mi?
At bakalım bana. Hoppa. At.
Bunu koyalım mı yerine? Dur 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 dur. At. Tuttum. Bu voleybol topuydu. Futbol topu. Bak bu futbol topu.
O topu topu.
O futbol topu. Anam çok hızlı attın. Bak burada da bir tane ne var? Çadır var. İzci çadırı. Gördün mü?
Evet
Senin bölümüne geldik. Senin bölümüne geldik.
Kalkayım mı?
Kalkma.
Kalkayım mı?
Kalkma bence. Bence kalkma.
Kalkayım mı?
Kalkma. Bak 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 kenarda neler var. Bak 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 bak. Aa.
Ay.
Sevmedin mi? Tosbi'yi seversin ama. Bak. Köpüş. Köpüş. Ho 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 ho.
Beach.
Sevmedin mi onu da? Al.
Beach.
Merhaba köpüş.
Hem bu kitabı.
Sen burada ne yapıyorsun köpüş? Öyle diyor Yusuf sana.
Kalk. Kalkıyor.
Sana göre neler? Bunlar bak hep kızlar için. Bebekler var. Bebişler var çok güzel. Şimdi Yusuf'un en sevdiği kısma geldik. Bir sürü arabalar var arkadaşlar. Ben bir şey buldum. Hii, bak, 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 bak. Dinozor var. Ve buna bastığında... Hii, oo, çok korkunç bir dinozor bu. Bak burada neler var bak. Neler var burada böyle bak. Spider-Man. Bu ne? Ben bunu bilmiyorum. Marvel's Falcon diyor. Bu Iron Spider mı? Merhaba kuzucuk. Ne yapıyorsun?
Hadi seni habilite
Kuzucuk seni çok sevmiş.
Hadi de seni habilite.
Çok tatlı kuzucuklar var burada. Pembişler, mavişler.
Anne, orada değil
Ben bir ördekim.
Şimdi
Bak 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 bak. Bak ördek geldi.
sen kalktı. Tap tap tap. Aa!
Kuzucuğu daha çok sevdin sen.
İyi bak.
Var burada.
20. 20.
He?
20. 20.
Evet. Ne var? Kaçma kaçma. Gel yanıma. Gel. Nereye? Hadi gel gidelim artık. Maymun yanına gelmek istiyor. Gelmek istiyor.
Hadi sen.
Dur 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 dur, bana çarpacaktı. Aa, çarptın bana. Uykun mu geldi?
Kaybı.
Uykun geldi mi? Ha? Devam edelim mi?
Babaya. Babaya.
Tamam. O da gelecek birazdan. Ama onun şu an işleri var. Ama gelecek. Dur bakalım. Bekleyelim. Yusuf çok yorulmuş. Çok yorulmuş. Yeter mi artık? Çok mu yoruldun? Yoruldun mu? Ben seni yiyeceğim asıl. Seni yiyeceğim. Çok tatlı bu Yusuf. Onu yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim.
Yine. Sen diyeceğim.
Dur ben seni yiyeceğim. Onu da yiyeceğim. Seni de yiyeceğim. Ben başka bir tane daha dinozor getireceğim bak şimdi.
Korkuyorum.
Bunu çok mu yoruldun? Çok mu yoruldun? Bir bakayım sana. Çok mu yoruldun? Ha?
Ama ben takışacağım.
Şarkı mı söyleyeceksin? Hadi söyle.
Uçak.
Alışverişte çok yorulmuş Yusuf. Bir tap düşmüş. Alışverişimiz bitti. Bay bay diyelim mi? Arkadaşlarımıza bay bay diyelim mi?
Evet.
Bay bay. Hadi bay bay de.
Hadi bye bye de.
Yusuf çok yoruldu arkadaşlar. Hatta ben alışveriş yaparken gördünüz uyuyakaldı falan. Evet, o senin. Biraz da huysuzlaştı. Biz challenge içinde aynı zamanda alışverişimizi yaptık. Kendi ihtiyaçlarımız içinde. Yusuf da çok eğlendi. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Yorgun Yusuf.